Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Biz onu anlamanız için Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Biz sana bu Kur'an'ı vahyederek kıssaların en güzelini anlatıyoruz. Oysa sen daha önce bunlardan habersiz bulunuyordun. Bir zamanlar Yusuf babasına, "Ey babacığım, ben rüyamda on bir yıldız, güneşi ve ayı gördüm. Gördüm ki onlar bana secde ediyorlardı," demişti. Babası demişti ki, "Yavrucuğum, sana kötülük düşünmemeleri için sakın rüyanı kardeşlerine anlatma. Çünkü şeytan insanın apaçık bir düşmanıdır. Rabbin seni seçecek, sana olayları yorumlamayı öğretecek, bundan önce ataların İbrahim'e ve İshak'a nimetini tamamladığı gibi sana ve Yakup soyuna karşı da nimetini tamamlayacaktır. Kuşkusuz Rabbin çok iyi bilen, çok bilge olandır." Andolsun ki Yusuf'un ve kardeşlerinin kıssalarında araştıranlar için ibretler vardır. Bir gün kardeşleri, biz güçlü bir topluluk olduğumuz halde Yusuf ile kardeşi Bünyamin babamızın gözünde bizden daha değerlidir. Gerçekten babamız bu konuda apaçık bir yanılgı içindedir. O halde gelin, onu ya öldürün ya da uzak bir yere atın ki babanız sadece sizinle ilgilensin ve ondan sonra da siz iyi kimseler olursunuz demişlerdi. Bunun üzerine içlerinden sözü alan biri diğerlerine, "Hayır, Yusuf'u öldürmeyin ama eğer illa da bir şey yapacaksanız onu kuyunun dibine atın ki oradan geçen kervanlardan biri onu bulup alabilsin demişti. Yusuf'un kardeşleri babalarına gelerek dediler ki, "Ey babamız! Yusuf'un iyiliğini istediğimiz halde onun hakkında bize niçin güvenmiyorsun? Yarın onu bizimle gönder ki kırda gezip oynasın. Hiç kuşkusuz biz onu koruruz." Yakup dedi ki, "Gerçekten onu alıp götürmeniz bana üzüntü verir. Çünkü ben ondan habersiz olduğunuz bir sırada onu bir kurdun kapmasından korkarım." Onlar dediler ki, "Biz bu kadar kalabalık olduğumuz halde yine de onu kurt kapacak olursa bu takdirde biz gerçekten ziyana uğrayanlardan oluruz." Sonunda onlar onu götürüp kuyunun dibine atmaya karar verdikleri anda biz Yusuf'a, "Sen onlara bu yaptıklarını hem de onlar senin kim olduğunu bilmeden haber vereceksin diye vahyettik.
Akşam olduğunda ağlayarak babalarının yanına geldiler. Dediler ki, ey babamız, biz yarışmak için gitmiş ve Yusuf'u da eşyamızın yanında bırakmıştık. O sırada onu kurt kapmış. Gerçi söylediklerimiz doğru olsa da sen bize inanmayacaksın. Onlar Yusuf'un sahte kana bulanmış olan gömleğini de ona getirmişlerdi. Yakup dedi ki, hayır, nefisleriniz sizi aldatıp kötü bir işe sürüklemiş. Artık bana düşen güzel bir sabırdır. Sizin bu anlattıklarınıza karşılık ancak Allah'tan yardım istenir. O sırada bir kervan geldi. Su çekmek üzere sucularını gönderdiler. Sucu kovasını kuyuya saldı. Yusuf'u görünce de, müjde işte bir oğlan çocuğu dedi. Kervandakiler onu satmak üzere bir ticaret malı olarak sakladılar. Allah ise onların ne yapacaklarını çok iyi biliyordu. Böylece onlar onu çok ucuz bir fiyata birkaç dirheme sattılar. Çünkü onlar Yusuf'u yanlarında alıkoymak konusunda çok isteksizdiler. Mısır'da onu satın alan kişi karısına, ona iyi bak, olur ki bize yararı dokunur ya da onu evlat ediniriz demişti. Böylece biz Yusuf'a olayları yorumlamayı öğretmek için ülkede iyi bir yer sağlamıştık. Allah buyruğunu yerine getirendir ama insanların çoğu bilmezler. Yusuf, rüşt çağına ulaştığında biz ona hikmet ve bilgi verdik. İşte biz iyi davrananları böyle ödüllendiririz. Yusuf'un evinde kalmakta olduğu kadın, ona karşı bir arzu duymuş, kapıları kapatmış ve ona "Hadi gelsene" diye seslenmişti. Bunun üzerine Yusuf ona, "Allah korusun, çünkü kocan benim efendimdir ve o bana iyi davranmıştır. Gerçekten zalimler kurtuluşa ulaşamazlar" diyerek karşılık vermişti. Andolsun ki o kadın onu arzulamıştı. Eğer o sırada Rabbinin doğruyu gösteren delilini görmeseydi, o da kadını arzulamıştı. Ama biz kötülüğü ve fuhşu ondan uzaklaştırmak istedik. Çünkü o bizim seçkin kullarımızdandır. Derken her ikisi birden kapıya doğru koştular. Kadın Yusuf'un gömleğini arkadan yırttı. O anda kapının yanında kadının kocasıyla karşılaştılar. Kadın dedi ki, eşine kötülük etmek isteyenin cezası ya zindana atılmak ya da can yakıcı bir cezadan başka ne olabilir?
O zaman Yusuf, beni arzulayan odur diyerek karşılık verdi. O sırada kadının ailesinden orada bulunan birisi şöyle bir öneride bulundu. Eğer Yusuf'un gömleği önden yırtılmışsa, bu takdirde doğru söyleyen kadın, yalan söyleyen ise erkektir. Ancak onun gömleği arkadan yırtılmışsa, bu takdirde de yalan söyleyen kadın, doğru söyleyen ise erkektir. Kadının kocası Yusuf'un gömleğinin arkadan yırtılmış olduğunu görünce, kuşkusuz bu siz kadınların düzenlerinden biridir. Çünkü sizin düzeniniz çok yamandır dedi. Kocası, ey Yusuf, sen bu olayı unut ve ondan hiç kimseye söz etme. Ey kadın, sen de günahından dolayı bağışlanma dile. Çünkü sen günahkarlardan oldun. Olayın duyulması üzerine kentteki bazı kadınlar aralarında şöyle dedikodu etmeye başlamışlardı. Aziz'in karısı genç kölesini baştan çıkarmaya çalışıyormuş. Onun sevgisiyle yanıp tutuşuyormuş. Bu yüzden biz onu açık bir yanılgı içinde görüyoruz. Aziz'in karısı onların gizliden gizliye dedikodu yaptıklarını işitince kendilerine davetçi gönderdi. Onlar için yastıklı koltuklar hazırladı ve her birinin eline birer bıçak verdi. Ve Yusuf'a huzurlarına çık dedi. Kadınlar onu gördüklerinde güzelliği karşısında kendilerinden geçerek ellerini kestiler ve aman Allah'ım sen bizi koru, bu bir insan değil ancak güzel bir melektir dediler. Aziz'in karısı, işte kendisi hakkında beni kınadığınız genç budur. Andolsun ki ona karşı arzu duydum ama o iffetli davranarak beni reddetti. Eğer ona söyleyeceğimi yine de yapmayacak olursa, andolsun ki o mutlaka hapsedilecek ve aşağılanmış kimselerden olacaktır dedi. Yusuf dedi ki, Ey Rabbim! Hapishane benim için onların beni çağırdıklarından daha iyidir. Eğer beni onların düzenlerinden uzaklaştırmayacak olursan, ben de onların arzularına meyleder ve bilgisizlerden olurum. Bunun üzerine Rabbi, Yusuf'un duasına karşılık vermiş ve böylece onu onların düzenlerinden uzaklaştırmıştı. Gerçekten o çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Her ne kadar kadının kocası ve yakınları Yusuf'un suçsuz olduğunu gösteren delilleri görmüş olsalar da, yine de onun bir süre hapsedilmesini uygun bulmuşlardı.
Hapishaneye Yusuf'la birlikte iki genç daha girmişti. Onlardan biri, ben rüyamda kendimi şarap sıkarken görüyorum dedi. Diğeri ise, ben de kendimi başımın üstünde ekmek taşırken görüyorum. Kuşlar ondan yiyorlardı dedi. Her ikisi de Yusuf'a, bunu bize yorumla. Çünkü biz seni iyilik yapanlardan görüyoruz dediler. Yusuf dedi ki, yiyeceğiniz yemek size ulaşmadan önce bunun yorumunu size bildiririm. Çünkü bu Rabbimin bana öğrettiği bilgilerdendir. Gerçekten ben Allah'a inanmayan ve ahireti inkar eden bir toplumun dinini terk ettim. Ben atalarım olan İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un dinine uydum. Allah'a herhangi bir şeyi ortak koşmak bize yaraşmaz. Bu Allah'ın bize ve insanlara olan lütfudur. Ama insanların çoğu yine de şükretmezler. Ey zindan arkadaşlarım! Çeşitli tanrılar mı daha iyi, yoksa bütün varlıklar üzerinde egemen olan tek Allah mı? Allah dışında ibadet ettikleriniz, sizin ve atalarınızın adlandırdığı bir takım adlardan başka bir şey değildir. Çünkü Allah onlara hiçbir güç indirmemiştir. Hüküm yalnız Allah'ındır. O sadece kendisine kulluk etmenizi buyurmuştur. İşte gerçek din budur. Ama insanların çoğu yine de bilmezler. Ey zindan arkadaşlarım! İlkinizin rüyasının yorumuna gelince, o yine efendisine şarap sunmaya devam edecektir. Diğerinize gelince, o da çarmıha gerilecek ve başından da kuşlar yiyecektir. İşte benden açıklamamı istediğiniz konu bu şekilde hükme bağlanmıştır. Yusuf bu iki gençten kurtulacağını sandığına, efendinin yanında benden söz et demişti. Ama şeytan ona efendisine söz etmeyi unutturdu. Bu yüzden de o hapishanede birkaç yıl daha kaldı. Kral dedi ki, ben rüyamda yedi zayıf ineğin yedi semiz ineği yediğini ve yine yedi yeşil başak ve bir o kadar da kuru başak görüyorum. Ey ileri gelenler! Eğer siz rüya yorumluyorsanız, gördüğüm rüya konusunda beni aydınlatın. İleri gelenler, bunlar karışık rüyalardır. Biz böyle rüyaların yorumunu bilemeyiz, dediler. Zindandaki iki kişiden kurtulmuş olanı bir süre sonra Yusuf'u hatırlayarak dedi ki, ben size rüyanın yorumunu bildireceğim. Çünkü onu yorumlayacak birini tanıyorum. Beni ona gönderin.
Yusuf'un yanına gelerek dedi ki, Ey Yusuf! Ey benim doğru sözlü arkadaşım! Yedi zayıf ineğin yedi semiz ineği yemesiyle, yedi yeşil başak ile bir o kadar kuru başağın birlikte görülmesi ne anlama gelir? Bize bu konuda bir açıklamada bulun ki, saraya insanların yanına bilgilenmiş olarak döneyim ve onlar da senin nasıl biri olduğunu öğrensinler. Bunun üzerine Yusuf dedi ki, siz yedi yıl boyunca adetiniz üzere ekip biçin. Ancak yemek için ayıracağınız çok az kısmı dışında biçtiğiniz ekini başağında bırakın. Sonra bunun ardından yedi yıl sürecek bir kıtlık dönemi gelecek ve sakladığınız az miktar dışında o yıllar için biriktirdiklerinizi yiyip bitirecektir. Sonra bunun ardından bir yıl gelecek ki o yılda insanlara yardım olunacak ve yine o yılda üzüm ve zeytin sıkacaklardır. Yusuf'un yorumunun kendisine ulaşması üzerine kral, onu bana getirin dedi. Elçi Yusuf'a gelince, Yusuf dedi ki, efendine git ve ona ellerini kesen kadınların amacının ne olduğunu sor. Çünkü benim Rabbim onların düzenlerini çok iyi bilmektedir. Bunun üzerine kral kadınlara dedi ki, Yusuf'a ilgi duyduğunuzda amacınız neydi? Kadınlar, Allah korusun, biz onunla ilgili hiçbir kötülük görmedik diyerek karşılık verdiler. Aziz'in eşi dedi ki, artık gerçek ortaya çıkmış bulunmaktadır. Onu arzulayan bendim. O ise hiç kuşkusuz doğru söyleyenlerdendi. Yusuf olanları öğrendiğinde, yeniden muhakeme edilmeyi isteyişim, eski efendimin onun yokluğunda kendisine ihanet etmediğimi ve Allah'ın hainlerin düzenlerini başarıya ulaştırmadığını bilmesi içindir. Bununla birlikte ben yine de kendimi temize çıkarmam. Çünkü nefis, Rabbimin acıyıp koruması dışında aşırı şekilde kötülüğü fısıldar. Kuşkusuz Rabbim çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Yusuf'un aklandığını gören kral, onu bana getirin ki kendime özel danışman yapayım dedi. Kendisiyle konuştuğunda da ona, sen bugünden itibaren yanımızda güçlü ve güvenilir birisin dedi. Bunun üzerine Yusuf, beni ülkenin hazinelerinin başına getir. Çünkü ben çok iyi koruyan, çok iyi bilen bir kimseyim dedi. Böylece Yusuf'u Mısır ülkesinde yetki sahibi kıldık. Öyle ki o dilediği yerde konaklayabiliyordu. Biz dilediğimiz kimseyi rahmetimize ulaştırırız. Gerçekten de biz iyilik yapanların karşılığını boşa çıkarmayız.
İnananlar ve Allah'tan korkanlar için ahiretin ödülü, dünya ödülünden elbette daha iyidir. Bir süre sonra Yusuf'un kardeşleri Mısır'a gelmişler ve onun huzuruna çıkmışlardı. Onlar onu tanımadıkları halde Yusuf onları hemen tanımıştı. Yusuf onların yüklerini hazırlayınca şöyle dedi: Bir sonraki gelişinizde bana baba bir kardeşinizi de getirin. Size ölçüyü bol tuttuğumu ve benim konuk ağırlayanların en iyisi olduğumu anlamış olmalısınız. Eğer onu bana getirmeyecek olursanız, benim size verilecek bir ölçek bile erzakım olmayacaktır. O zaman yanıma da yaklaşmayın. Kardeşleri, onu getirmek için babasını ikna etmeye çalışırız ve bunun için elimizden geleni yaparız dediler. Bunun üzerine Yusuf, emrindeki gençlere dedi ki, onlardan alınan satış bedellerini gizlice yüklerinin içine koyun ki, ailelerine döndüklerinde onları bulsunlar ve böylece yeniden mal almak üzere dönsünler. Yusuf'un kardeşleri babalarına döndüklerinde, ey babamız! Eğer kardeşimiz Bünyamin'i yanımızda götürmeyecek olursak, bize bir daha erzak verilmeyecek. Kardeşimizi bizimle gönder ki erzak alabilelim. Hiç kuşkusuz biz onu koruruz, dediler. Yakup dedi ki, daha önce size kardeşini emanet ettiğim gibi, şimdi de onu mu size emanet edeyim? Ama Allah en iyi koruyucudur. Çünkü O merhametlilerin en merhametlisidir. Yüklerini açtıklarında mal bedellerinin kendilerine iade edildiğini gördüler. Bunun üzerine onlar, ey babamız, daha başka ne isteyebiliriz ki? İşte mal bedellerimiz de bize iade edilmiş. Eğer Bünyamin'e izin verirsen, bu bedellerle yeniden ailemize erzak alır, kardeşimizi korur ve bir deve yükü fazladan erzak da elde etmiş oluruz. Zaten getirdiğimiz bu erzak da gerçekten çok azdır, dediler. O zaman Yakup oğullarına, hepiniz kuşatılıp çaresiz kalmanız dışında onu bana geri getireceğinize dair Allah adına sağlam söz vermedikçe onu sizinle birlikte asla göndermem dedi. Ona hepsi kesin söz verince, söylediklerinize Allah tanıktır dedi. Yine Yakup dedi ki, ey oğullarım! Kente girerken hepiniz tek bir kapıdan girmeyin, ayrı kapılardan girin. Bununla birlikte Allah'ın kazasından hiçbir şeyi sizden gideremem. Çünkü hüküm yalnız Allah'ındır. Bu yüzden ben ancak O'na güvenip dayandım. O halde güvenmek isteyenler de sadece O'na güvenip dayansınlar.
Onlar babalarının kendilerine söylediği şekilde kente girdiler. Gerçi bu durum Allah'tan gelecek hiçbir şeyi onlardan savamazdı. Yakup'un bu önerisi çocuklarını koruma duygusundan kaynaklanan bir istekten başka bir şey değildi. Çünkü o kendisine öğrettiğimizden dolayı bilgi sahibiydi. Ama insanların çoğu bilmezler. Yusuf'un huzuruna vardıklarında o kardeşi Bünyamin'i yanına alarak gizlice, "Şu bir gerçek ki ben senin kardeşinim. Onların yaptıklarından dolayı üzülme," dedi. Yusuf onların yüklerini hazırlatırken su kabını kardeşinin yükü arasına koydurmuştu. Onlar kenti terk etmek üzereyken arkalarından bir haberci şöyle seslendi. "Ey kervan sahipleri! Sizler gerçekten hırsızsınız." Kardeşleri onlara dönerek "Ne arıyorsunuz?" diye sordular. Bunun üzerine onlar, "Kralın su kabını arıyoruz. Onu bulup getirene bir deve yükü ödül var," dediler. Haberci, "Buna ben kefilim," diye ekledi. O zaman Yusuf'un kardeşleri, "Allah'a yemin olsun siz de anlamışsınızdır ki biz bu yere bozgunculuk yapmak için gelmedik ve hırsız da değiliz," dediler. Bunun üzerine Yusuf'un adamları, "Peki ya yalancı çıkarsanız, hırsızlık edenin cezası nedir?" diye sordular. O zaman Yakup'un oğulları, "Onun cezası, kayıp eşya kimin yükünde bulunursa o yaptığının cezası olarak alıkonur. İşte biz bu tür suç işleyenleri böyle cezalandırırız," dediler. Bunun üzerine Yusuf, kardeşinin yükünden önce ötekilerin yüklerini aramaya başladı. Sonra kardeşinin yükünden kabı çıkardı. İşte biz kardeşini yanında alıkoyabilmesi için Yusuf'a böyle bir plan öğretmiştik. Çünkü o, kralın yasasına göre Allah'ın dilemesi dışında kardeşini başka türlü yanında alıkoyamazdı. Biz dilediğimizi derecelerle yükseltiriz. Her bilgi sahibinin üzerinde çok iyi bilen Allah vardır. Kardeşleri dediler ki, eğer bu çaldıysa daha önce onun kardeşi de çalmıştı. Yusuf onların bu sözlerini sineye çekmiş, onlara bir şey belli etmemiş ama kendi kendine, sizin durumunuz daha da kötüdür. Çünkü Allah sizin söylemekte olduğunuzun iç yüzünü en iyi bilendir demekten de kendini alamadı. O zaman kardeşleri, ey Aziz! Bünyamin'in çok yaşlı bir babası vardır. Bu yüzden onun yerine içimizden birini al. Çünkü biz seni gerçekten iyi bir insan olarak görüyoruz dediler. Yusuf, eşyamızı yanında bulduğumuz kimseden başkasını alıkoymaktan Allah'a sığınırız. Aksi halde biz zalimler oluruz diyerek cevap verdi. Kardeşleri Yusuf'tan ümitlerini kesince aralarında görüşmek üzere bir kenara çekildiler.
İçlerinden büyük olanı dedi ki, babanızın sizden Allah adına söz aldığını ve daha önceleri de Yusuf hakkında işlediğiniz kusuru bilmiyor musunuz? Bu yüzden ben, babam bana izin verinceye ya da Allah benim hakkımda hüküm verinceye kadar bu yerden ayrılmayacağım. O hüküm verenlerin en iyisidir. Siz babanıza dönün ve deyin ki, ey babamız, oğlun hırsızlık yaptı. Biz ancak bildiklerimizi anlatıyoruz. Onu bilmediğimiz tehlikelere karşı koruyamazdık. İstersen içinde bulunduğumuz kentin halkına ve birlikte yolculuk yaptığımız kervana sor. Çünkü biz gerçekten doğru söylüyoruz. Babalarının yanına döndüklerinde Yakup onlara dedi ki, hayır, nefisleriniz sizi aldatıp kötü bir işe sürüklemiş. Artık bana düşen güzel bir sabırdır. Yakında Allah onların hepsini bana getirecektir. Çünkü O gerçekten çok iyi bilen, çok bilge olandır. Böylece Yakup onlardan uzaklaştı ve vah Yusuf'uma diyerek kedere boğuldu. İçine gömdüğü üzüntüsü ve kederi yüzünden gözlerine ak düştü. Bu durum karşısında oğulları dediler ki, hala Yusuf'u anıp duruyorsun. Andolsun ki bu gidişle sonunda ya kederinden hasta olacaksın ya da helak olup gideceksin. Yakup dedi ki, ben kederimi ve üzüntümü yalnız Allah'a arz ederim ve Allah'tan sizin bilmediklerinizi biliyorum. Ey oğullarım! Gidin, Yusuf'u ve kardeşini iyice araştırın. Allah'ın rahmetinden de ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah'ın rahmetinden ancak inkarcılar ümit keserler. Sonra kardeşleri yeniden Mısır'a gidip Yusuf'un huzuruna çıktıklarında, ey Aziz! Biz ve ailemiz sıkıntıya düştük. Bu yüzden size az bir sermaye ile geldik. Buna rağmen yine de sen erzakımızı tam olarak ver ve ayrıca bize bağışta da bulun. Çünkü Allah bağışta bulunanların karşılığını boşa çıkarmaz, dediler. Yusuf dedi ki, siz cahiller iken Yusuf ve kardeşine neler yaptığınızı hatırlıyor musunuz? Bunun üzerine onlar, yoksa sen Yusuf musun diye sordular. O, evet ben Yusuf'um, bu da kardeşim Bünyamin. Gerçekten de Allah bize iyilikte bulundu. Çünkü kim Allah'tan korkar ve sabrederse bilsin ki Allah iyilik yapanların karşılığını boşa çıkarmaz dedi.
O zaman kardeşleri, Allah'a yemin olsun ki Allah seni bize üstün kılmıştır. Bizler ise gerçekten günahkar kimselerdik dediler. Yusuf dedi ki, bugün siz kınanacak değilsiniz. Allah sizi bağışlasın. Çünkü O merhametlilerin en merhametlisidir. Benim şu gömleğimi götürün ve onu babamın yüzüne sürün ki yeniden görür hale gelsin. Siz de bütün ailenizi bana getirin. Kervan Mısır'dan ayrıldığında babaları Yakup dedi ki, eğer bana bunak demezseniz gerçekten ben Yusuf'un kokusunu duyuyorum. Bunun üzerine çevresinde bulunanlar, Allah'a yemin olsun ki sen hala eski şaşkınlığının içindesin dediler. Sonra haberci gelip Yusuf'un gömleğini yüzüne sürünce Yakup yeniden görmeye başladı. Dedi ki, ben size Allah'tan sizin bilmediğinizi biliyorum dememiş miydim? Oğulları dedi ki, ey babamız, günahlarımızdan dolayı bizim için bağışlanma dile. Çünkü biz gerçekten suçlular idik. Yakup dedi ki, sizin için Rabbimden bağışlanma dileyeceğim. O gerçekten çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Onlar Mısır'a varıp Yusuf'un huzuruna çıktıklarında Yusuf anne ve babasını bağrına basmış ve Allah'ın izniyle güven içinde Mısır'a girin demişti. Yusuf annesini ve babasını tahtına oturttu. Onlar da onu selamlamak için şükür secdesine vardılar. Bu durum karşısında Yusuf şöyle dedi. Ey babacığım! İşte bu daha önce gördüğüm rüyanın gerçekleşmesidir. Rabbim onu gerçek yaptı. Nitekim Rabbim beni hapishaneden çıkarırken ve şeytan kardeşlerimle aramı açtıktan sonra sizi çölden çıkarıp bana kavuştururken bana hep ihsanda bulunmuştur. Gerçekten Rabbim dilediği şeyi çok ince düzenleyendir. Çünkü O çok iyi bilen, çok bilge olandır. Ey Rabbim! Sen bana iktidar verdin ve olayları yorumlamayı öğrettin. Ey göklerin ve yerin yaratıcısı! Sen dünyada da ahirette de benim koruyucumsun. Benim canımı Müslüman olarak al ve beni iyiler arasına kat. İşte bu sana vahyettiğimiz gayble ilgili haberlerdendir. Onlar Yusuf'a karşı planlar yapmak üzere görüş birliğine vardıklarında sen onların yanlarında değildin. Sen ne kadar istesen de insanların çoğu yine de inanacak değildir. Oysa sen buna karşılık onlardan herhangi bir karşılık da istemiyorsun. O Kur'an, alemler için bir uyarıdan başka bir şey değildir.
Göklerde ve yerde inanmak için nice deliller vardır. Buna rağmen onlar bunların yanından aldırış etmeden geçer giderler. Onların çoğu Allah'a ortak koşmadan inanmazlar. Onlar Allah'tan kuşatıcı bir azabın kendilerine gelmesinden veya kıyametin farkına varmadan ansızın kopmasından güvende midirler? De ki, işte benim yolum budur. Ben ve bana uyanlar, insanları Allah'ın yoluna basiret üzere çağırıyoruz. Allah'ı her türlü eksiklikten tenzih ederim. Ben Allah'a ortak koşanlardan değilim. Senden önce de kentler halkından, kendilerine vahyettiğimiz erkeklerden başkasını elçi olarak göndermedik. Onlar kendilerinden öncekilerin başlarına neler geldiğini görmek için hiç yeryüzünde dolaşmıyorlar mı? Ahiret yurdu Allah'tan korkanlar için daha hayırlıdır. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? O elçiler sonunda ümitlerini kesip yalanlandıklarını anlayınca yardımımız kendilerine ulaşmış ve böylece dilediklerimiz kurtulmuştur. Ama cezamız suçlular topluluğundan geri çevrilmemiştir. Andolsun ki elçilerin kıssalarında akıl sahipleri için bir ibret vardır. Bu Kur'an, insan tarafından uydurulmuş olan bir söz değildir. O, kendinden önceki kitapları onaylayan, her şeyi açıklayan, inanan bir toplum için yol gösterici